Hepinize merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün Savana'da e, fili ve Rhino'yu keseceğiz. E, önce fili sonra Rhino'yu keseceğiz. Bu video fil videosu olacak. Normalde ikisini de bir videoda yapmayı kesmeyi düşünüyordum. Lakin günlük iki video attığım için e, önce fili videosu, sonra Rhino'nun videosu gelecek. Bu filin videosu şu anda. Arkadaşım da gelince boss'ta görüşürüz. Kendinize dikkat. Video kapat. Neyse görüşürüz boss'ta. Of, geri sayım bekliyorum ya. Arkadaşlar e, boss'a geldik. Bakalım keseceğiz inşallah. Bakalım arayüz yok değilmiş. Fili keseceğiz. Ölmeyeyim de. Arkadaşlar bu arada en dört üç boss'u söyleyeyim. Muz, devayı, fil. Bilmeyenler varsa öğrenmiş olsun. Ya bu video çok mu kısa oldu? Acaba bugün bir video atayım. Çünkü çok kısa olacak. Kısa olacak. Ee, şöyle farz edin. Bir video ama iki video. Yani iki video bir videoda. Öyle farz edin. Hadi e, Rhino'da görüşürüz. Arkadaşlar bu arada e, arkadaşım boss'a gidiyor. Size göstermiş olayım. Şöyle yeni ev aldım. Nasıl? Mısır piramidi. Piramidi. Umarım güzeldir. Beğenmişsinizdir. Eğer güzel değilse yani sizin düşünceleriniz önemli benim için. Değiştirebilirim. İstediğiniz, önerdiğiniz bir ev varsa onu alabilirim. Bakalım. Arkadaşım gitsin de ben onun işinlenacaktım. Varmış galiba. Varmışsın galiba yazın.
Hemen ışınlanalım. Normalde dediğim gibi iki video olacaktı lakin çok kısa olacağından dolayı. Ee, tek video sığdırdım ikisine. Bugün tek video gelecek ama iki video olarak düşünün. Çünkü iki tane boss kesiyoruz. İleride de sürpriz bir video var aklımda. Umarım onu da çekebiliriz. Arkadaşım olmadığı sürece almayacağım. Peti yok ya. Ha tamam var. Çok vuruyor ya. Bu arada petimi de değiştirdim arkadaşlar, fark etmişsinizdir zaten. Kaplan petimde. Nereden aldım? Daha doğrusu baby peti. Yani yavru işte. Bunu da öleceğim büyük ihtimalle ben. Allah. Uyu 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 uyu. Işından bakalım. Bas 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 bas. Çiğ sakın gelme. Hakan nereye götürüyorsun boss'u? Altı K mı? Ben bunu keserim hacı. Ben bunu böyle dönerek petim keser. Alırım yani.
Sıkıldım. <laughs> Neden sana her vurduğumda sen de bana vurmak zorundasın? Tamam, adaletli oluyor ama benim açımdan kötü oluyor. Su içi. Su içti galiba şu an. Aku. Tamam. Dur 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 dur. Gerçi canım da dört yüz on Akuran'la gel. Dakika demez. Hop hop hop. Allah'ım. Video çekmedi. Arkadaşlar bu videoyu böyle atacağım. Yorum yazın. Kestiğimiz sahneyi de. Of. Ama gördünüz ya. Kestik. Hani. Neyse bir daha keselim ya. Ne olacak? Yapacak bir şey yok. Öldüm. Akuran'ın da zaten kritik vurduysa zaten onun kritiği üç yüz elli dört yüzlerde. Zaten dört yüz canı kalmıştı. üç yüz elli vurduysa bir de peti vurduysa zaten öyle olmuştur. Neyse. Cana şimdi biz doğsun. Canı azaldığında ben gene video. Arkadaşlar kesmekten vazgeçtim. Ee, çünkü çok uzun sürüyor. Çok bunaldım şu anda. Ee, eğer itirazınız olursa yorumlara yazın. Keseriz. Daha kolay da kesebiliriz arkadaşlarımızı. Şu anda sadece Akuran oyundaydı. Sizleri seviyorum, öptüm. Ee, kusuruma bakmayın. Bay bay.